Paketlerden kurtulmak istiyorum. Senelerdir aslında çok severek yaptım. Ama beyazlarım tamamen çıkmadan kendi rengimi kullanmak istiyorum.
Şimdi bana diyorsunuz buraya cila at. O da bir boya. Atacak o da kızıllaşacak. Kızılmak sizi rahatsız ediyor. Kızılık olmaması için böyle açılması lazım. Biz buraya cila yapmadık. Çok güzel bir doku yapacak. Bunun üzerine güzel bir keselim. Cila, boya deniyor. Her boyada bu saçın toparlanmayacağı anlamına geliyor.
Evet.
Neden biliyor musun? Ben buraya transparan boya yapacağım. Fakat burada böyle biraz zikzak geçişler yapmam lazım. Bunun natürel olması için. O geçişler de işte saçınızı natürele dönmesini uzatıyor. Bir de bu kızıllaşıyor boya yıkandıkça.
Evet, güneşe çıktığımda burayla buranın arasında çok fark oluyor. Zaten beni çok rahatsız ettiği için.
İşte o da, o da bir boya olduğu için. Cila da bir boya. Hepsi bunlar kimyasal. Hepsinin bir zamanı var. Zaten bakın nasıl fark ediyor.
Evet.
İşlem gören saçlar azıcık.
Ucu zaten evet çok yıpranmış gözüküyor. Boyalı saçın olduğu yer hep böyle.
Bunu bakımla toparlayacağız.
Sana güveniyorum Sabit. İzlediğim her videoda çok güzeldi her şey.
Ya ben mesela ne yapsam yakışmadığı için hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hep bunu merak etmişim. Ama şu an şekillendim. İlk defa bir kuaförde cila ve boya yaptım. <laughs> Çıkıyor. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Zaten güzel, saçlar güzel. Bir şey yapmadık ki.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Yandan da güzel oldu. Modelin böyle daha ortadan saça gittiğini düşünüyordum. Bence yandan da güzel oldu.
Buradaki saçlar hepsi gitti.
Evet, şuradakilerin hepsi gitti. Gözüm gibi bakmaya <laughs> devam edeceğim.